Göçmen Avukat YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Avukat İpek Kayalar. Bugün yine İspanya vizesiyle ilgili konuşuyoruz. Dijital Nomad vizesini ele alıyoruz. Bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bugün neleri konuşacağız? Kimler başvurabilir? Aile birleşimi nasıl oluyor? Ve dijital nomad vizesinde vergi avantajları nedir? Sizi neler bekliyor İspanya'da? Bunları ayrıntılarıyla konuşuyoruz bugün. Evet, geçen videoda da bahsettik. Kimler başvurabilir? Freelancer olanlar veya bir şirkete uzaktan hizmet sunanlar bu vize türüne başvuru yapabilir. Lisans mezunu olmanız, dil şartı ve yaş şartı olmadan İspanya'ya gelebilmeniz anlamına geliyor. Ortalama aylık kazanç beklentisi İspanya'nın sizden iki bin beş yüz euro ile üç bin euro arasında oluyor. Birazdan aile birleşimini anlatırken bu farkın neden olduğunu açıklayacağım. Bu vizeden yararlanmak isteyen freelancer veya uzaktan hizmet sağlayıcıları İspanya'ya aileleriyle birlikte de başvurabiliyorlar. Bu vize türünün en güzel yönlerinden biri de hızlı olmasının yanında arkada aile bireylerinden kimseyi bırakmamak. Yani bu hızlandırılmış vizeye eş ve çocukla da başvurabiliyorsunuz. Eş ve çocuktan da bir beklenti olmuyor. Yani Almanya'da veya başka ülkelerde olduğu gibi eşten bir A bir veya başka bir seviyede dil sertifikası beklentisi yok. İspanya'ya ailecek başvurabiliyoruz dedik. Ne yapmamız lazım? Bir kişinin ortalama olarak iki bin üç yüz euro kazanmasını istiyor. Eşiniz sizinle birlikte geliyorsa eş için artı sekiz yüz elli euro gibi düşünebiliriz. Artı her çocuk için de üç yüz euro eklememiz lazım denkleme. Siz de buna göre kazancınızı çocuk sayısına ve eşinize göre planlayabilirsiniz. Peki İspanya'ya taşınmamızın vergisel avantajları olacak mı? Sağlık sisteminden yararlanabilecek miyiz? Çocuğumuz İspanya'da İspanyolca eğitim görebilecek mi? Evet, İspanya dijital göçmenleri, freelancerları ve uzaktan hizmet sağlayıcılarını ülkeye çekmeye çalışıyor. Bunun için de sizlere vergi avantajı sunuyor. Özellikle ilk altı ay yüzde yirmi dört gibi düşük vergilerle çalışmanız mümkün olacak. Bir nevi size vergi cenneti teşviği uygulanacak. Sağlık sisteminin maliyeti size ne olacak? Mesela Almanya'ya taşınanlar için sağlık sisteminin hep pahalılığından bahsediyoruz ya da sağlık sistemi külfetli mi oluyor diye konuşuyoruz. Çünkü Almanya'da maaşınıza göre değişmekle birlikte minimum bir dört yüz euro gibi ödemeniz çıkıyor. İspanya'da durum bu şekilde değil. İspanya ülkesine bir teşvik sağlıyor. Cazibe merkezine dönüştürmeye çalışıyor. O yüzden şu an bir avantaj var. Size ilk yıl için sağlık sistemi ödemesi aylık seksen euro olarak çıkacak. Bir sonraki sene tabii ki bu rakam biraz artacak. iki yüz euroya iki yüz elli euroya kadar yükselebiliyor. Gelirinizle orantılı olarak. Ama Avrupa Birliği içerisinde bu teşvikleri sağlayarak gerçekten kendisini bir cazibe merkezine dönüştürmeye çalıştığını söyleyebiliriz. İspanya'da ailenizle birlikte geldikten sonra eşiniz çalışma iznine sahip oluyor. Çocuğunuzu okula yazdırabiliyorsunuz. Eğitim ve sağlık hizmetlerinden de bütün aile yararlanabiliyorsunuz. Peki bunların yanı sıra biz ne dedik?
İspanya'da başka bir ülkeye uzaktan hizmet sağlamamız lazım. İspanya içi çalışabilir miyiz? İspanya'daki insanlara hizmet sunabilir miyiz sorusu da çok sorulacak. Evet, İspanya hükümeti part-time çalışmalarınıza izin veriyor. Gelirinizin yüzde yirmisini karşılayacak kadarını İspanya içinden yapabilirsiniz. Bunu her sektörde çalışarak yapabilirsiniz. Yani sektörel bir kısıtlama yok. Kısıtlama sadece meblağ ile ilgili. Aylık geliriniz ne kadarsa yüzde yirmisini serbest çalışabilirsiniz. Geri kalan yüzde sekseni uzaktan çalıştığınız gelirlerle karşılanmalı. Yani Türkiye olur, başka ülke olur, fatura kestiğiniz İspanya dışındaki üçüncü ülkelerden para kazanıyor olmanız lazım. Serbest meslek mensubu değilseniz de hizmet sağladığınız, sözleşmeli olarak çalıştığınız şirketin de İspanya'da olmaması lazım. Yani bir Türk şirketine, bir Alman şirketine, bir Amerikan, İngiliz şirketine uzaktan hizmet sağlamanız, online olarak danışmanlık vermeniz bunun için yeterli. Sizden lisans diploması dışında mesleki deneyim istenmiyor. Ama eğer sözleşmeli olarak çalışıyorsanız çalıştığınız firmanın bir yıldan uzun süredir faaliyet gösteriyor olması çok önemli. Yeni açılmış firmaları bu amaçla kullanamazsınız. Ama uzun zamandır e-ticaret yapıyorsanız ya da bir firmaya danışmanlık veriyorsanız bu vize türü siz ve aileniz için çok güzel bir avantaj sağlayabilir. İngiltere'de kaldırılan bu Ankara Anlaşması'nın yerini İspanya'nın bu dijital nomad vizesinin dolduracağını düşünüyorum. Almanya'daki gibi yoğunlaşmalar ileride yaşanacaktır. Şu an İspanya'da ortalama vize süreçleri bir bir buçuk ayda. Eskiden Almanya içinde bu rakamları konuştuğumuz dönemler vardı. Siz de Avrupa Birliği içinde bir an önce taşınmak istiyorsanız İspanya'nın bu yeni vize türünü yoğunlaşma olmadan değerlendirin. Aksi takdirde Almanya'da yaşadığımız sürece İspanya'da da yaşamamız mümkün olacak. Bir buçuk ayda gelen onaylar bir, bir buçuk senelere kadar uzayabilecek. Bu ve benzeri konulara ilgi duyuyorsanız kanalımı takip etmeyi sakın ihmal etmeyin. Yeni videolar için bildirimleri açın ve benimle iletişime geçmek istiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın ve D M üzerinden bana mesaj gönderin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.